Çalışma gücü ve meslekte kazanma gücü tespit oranları yönetmeliğine göre yukarıdakilerden hangisi doğrudur? Mesleki bulaşıcı hastalıklar listesinde yer almayan ama bulaşıcı hastalıklarda yükümlülük süresi en uzun hastalık süresi olarak kabul edilir der. Bu vardır arkadaşlar. Pnömokonyozun meslek hastalığı sayılabilmesi için 1 yıl değildi, 3 yıldı. İkinci öncül yanlıştır. Pnömokonyoz değerlendirme standartları ILO'ya göre yapılır. Bu da vardı. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Biyolojik etkenlere çalışma ile ilgili şimdi diyor ki insanda ciddi tehlikeye yer alıyorsa bu 3 ve 4'tü. Tedavi imkanı olan o zaman grup 3'te vardı. Cevabımız C şıkkı olacak. 37. soruya baktığımızda ön kol fleksör kas tendonlarının ve medial kollateral ligamanın aşırı strese maruz kaldığı bileklere güçlü fleksiyon ve pronasyon hareketlerini tekrarlar biçimde yapan çalışanlarda oluşan golfçü dirseği aşağıdakilerden hangisi olarak tanımlanmıştır der. Radyal tünel sendromu sinir sıkışmasıdır. Sıkışması ön kolda olur arkadaşlar. Bu karpal tünel sendromu dediği de öndeki bileklerdeki sinir sıkışmasıdır arkadaşlar. Bileklerde görülür bu. Bu medial epikondilitte koldaki iltihaplanmadır iç kısmında. Bunun cevabı C şıkkı olacak. Lateral epikondilitte bunda dıştaki iltihaplanmadır. Rotator kuf sendromu ise kas ve tendonların iltihaplanmasıydı arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacak. İYAK kanser sınıflandırmasında grup 1'de yer almaz. Grup 1 dediği arkadaşlar kesin kanserojen, yani bir kere kesin kanserojen olacak. Grup 2A vardı. Bu da muhtemel kanserojen arkadaşlar. Grup 2B dediği ise şüpheli kanserojen arkadaşlar. Grup 3 dediği kanserojen olmayan değil. Grup 4 dediği ise sınıflandırılmayan bunlarda. Şimdi arsenik, berilyum, radon, kadmiyum bu grupta yer alıyordu ama tetrakloroetilen ise bu grupta yer almıyordu. Cevabımız E şıkkı olacak. Bunları da ezberlersiniz.